Zorlu mücadelede bugün uzun süre sonra galip gelen ve artık büyüyü bozan Akarikone takımıyla birlikteyiz. Yeni takım Paris kırk dört takımını dört ikilik skorla geçmeyi başardılar. Burak Bilgili var yanımızda, aynı zamanda da Timur. Önce Burak Hocam'la başlayalım. Burak Hocam muhteşem bir gol. Altuğ'un sağdan soldan kestiği topta muhteşem bir dokunuş. Galibiyette önemli oynadığınızı neler düşünüyorsunuz?
Vallahi e, zor maçtı. Uzun süredir oynamıyoruz. E, daha doğrusu bir haftadır oynamıyoruz. Ama kondisyon e, noksan, noksanlığı eksikliği var takımda.
Ulan ne ciddi adammışsın lan sen.
Vallahi öyle. E, bir de bu ödülü ben e, RakipBul'dan aldığım için çok mutluyum. E, teşekkür ediyorum. Size kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun Burak Bey. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz Akarikone takımına.